Evet, alanı verilen karenin bir kenarını bulmak istiyorsak alanın karekökünü alacağız. Yani alanı elli ise bir kenarı kök ellidir. Kök elli de beş kök ikidir. Doğru. Alanı seksen ise bir kenarı kök seksendir. Kök seksen ise dışarıya dört kök beş diye çıkar. Alanı kırk sekiz ise bir kenarı kök kırk sekizdir. O da dört kök üçtür. Alanı yetmiş beş ise bir kenarı kök yetmiş beştir. Bu da beş kök üç olacak. üç kök beş değil. Basit bir soruymuş. Dolayısıyla hangisi yanlış yazılmış? Pembe. Su ayıları omurgasız mikroskopik bir canlıdır. Aşağıda vücut uzunluğu verilen bir su ayısı gösterilmiş. Evet. sıfır tam yüzde yedi milimetre su ayısı. Bunun e, metre cinsinden oldukça basitmiş aslında bu. Milimetreyi metreye çevirirken bakın bir metre on üzeri üç milimetre. Bu zaten milimetreymiş. O zaman metreye çevirirken ne yapacağız? E, metreyi milimetreye çevirirken on üzeri üç ile çarparsın. Çünkü metre şurada desimetre, santimetre, milimetre. Metre üst kattır gençler. Alt kata çevirirken çarpma işlemi yapılır. E, on üzeri üç ile pozitif kuvvetiyle milimetre alt kattır. Üst kata çevirirken bölme işlemi yapılır. Bölme işlemi yapmakla e, negatif kuvvetle çarpmak aynı şeydir. on üzeri eksi üç ile çarpacaksınız. Adam milimetre vermiş. Yani sen sıfır tam yüzde yediyi on üzeri eksi üç ile çarpman yeterli. Oldukça basit bir bilimsel gösterim sorusu aslında. Ee, biz bunu ne yapacağız? onun kuvvetle çarpılan sayıyı bir ile on arasında koymaya çalışacağız. Bir kez kaydık. İkinci kez kaydık, yedi oldu. Bu iki defa büyüdüyse bunu ne yapacağız? iki küçülteceğiz. yedi çarpı eksi üç eksi iki on üzeri eksi beş. Doğru cevap. Evet, Mehmet Bey ile ilgili aralarında asal olan iki şehir arasında yolculuk yapacakmış. Hangi yani aralarında asal olacak, oldukça basit bir soru yine. Ee, şık inceleyeceksiniz. Afyon'la Eskişehir'e bakalım. üç ile yirmi altı arasında asaldır, bitti. Adana'ya koymuş. Ortak bölün olmayanlara biz aralarında asal diyoruz. üç üçe tam bölünür. yirmi altı üçe tam bölünmez. yirmi altı dediğiniz sayı ikiye bölünür, on üçe bölünür. üç tam, tam bölünmez. Dolayısıyla cevabı A'ya koymuş zaten. Doğru cevap Adana. E, eşit ölçekmiş bunlar. İkisinden biri de kök bin yüz elli iki santimetre uzunluğundaymış. Dışarı çıkartırsanız bu yirmi dört kök ikidir. E, sol taraftakini on iki parçaya ayırmış. O zaman her bir parça iki kök ikidir. Sağ taraftakini sekiz parçaya ayırmış. yirmi dört kök ikiyi sekize bölerseniz her bir parça üç kök ikidir. Bakın aşağıdan da üç kök iki.
Şimdi baktığımız zaman bu e, kalem nereye konmuş oraya bakacağız. Şuradan dört kök iki aşağıdan başlamış. Kök bin yüz elli ikiye göre düşüneceğiz ya. Kök bin yüz elli ikinin tamamı şurada kaç? yirmi dört kök iki. E, dört kök iki aşağıdan başlamış bir kere. O zaman yirmi dört kök ikiden bir dört kök ikiyi çıkartacağız. yirmi kök iki. Şu kadar aşağıdan başlamış. yirmi kök iki. E, dibinde de bitmemiş. Nerede bitmiş? üç kök iki yukarıda bitmiş. O zaman üç kök iki de çıkartmamız lazım ki yani şu aşağıyı ve yukarıyı çıkartırsak kalemin boyunu bulabiliriz. on yedi kök ikiymiş. Şıklarda yok. on yediyi içeriye alırsanız iki yüz seksen dokuz diye girecektir. iki yüz seksen dokuzda ikiyi çarparsanız da doğru cevap kök beş yüz yetmiş sekiz olacak. Güzel bir soruymuş. Evet, irrasyonel sayı düzensiz sayıdır çocuklar. Bunu göreceğiz reel sayılar konusunda. Ee, irrasyonel sayıları siz e, herhangi bir şekilde dışarıya çıkartamazsınız. Dışarıya çıkmıyorsa kareköklü sayıda o irrasyoneldir. Bu zaten ondalık sayı rasyonel. Bu dışarı çıkar. Nasıl öğrenmiştik biz bunu derslerde? yüz altmış dokuz bölü yüz. yüz altmış dokuz da karekökten kurtulur. yüz de bu da çıkar. Bu, bu devreden sayı dört bölü dokuz neydi? Devreden kadar dokuz atıyorduk. Kök dört ikidir. dokuz da üçtür. Bakın iki yüz elli beş. Asal çarpanlarını ayırırsanız e, üçe bölünür seksen beş, beşe bölünür on yedi, on yediye bölünür bir. Bir tane üç, bir tane beş, bir tane on yedi çıkamaz. Kareköklü sayılar dışarıya çıkamayan sayılar irrasyoneldir. Düzensizdir. Cevap Denizli. Ayda aşağıdaki kağıtları her birinin üzerinde yazan tam sayının pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar eş parçalara ayırıyor. on ikinin pozitif çarpan sayısı, bakın bunu bulmanın kolay yolundan bahsetmiştim. Böyle asal çarpanlarını ayırın. Üslü şekilde yazın. ikiden iki tane var. üçten bir. Üstünü bir arttırın. ikiyi bir arttırın üç. bir, biri bir arttırın iki. üç kere iki bunun altı tane vardır. altmış dördün asal çarpanlarını ayırın. altı tane var bakın. iki üzeri altı. bir arttırın. yedi pozitif çarpanı vardır. otuz beşin asal çarpanlarına bakalım. beş üzeri bir, yedi üzeri bir şeklinde yazılabilir. Birer arttırın üstleri. biri bir arttırın iki. biri bir arttırın iki. iki kere iki bunun dört tane çarpanı vardır. yüz ellinin asal çarpanlarını bulun.
iki üzeri bir, üç üzeri bir, beş üzeri iki. Birer arttırın. birin bir fazlası iki, bir fazlası iki, ikinin bir fazlası üç. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Çarpan sayısı pozitif çarpan sayısını böyle rahatlıkla bulabilirsiniz. Değilse bir saat düşüneceksiniz yüz elliyi kimler böler diye. Evet, bu da gene basit bir soruya benziyor. Aşağıdaki şekillerden hangisi Aydın'ın oluşturduğu şekillerden biri olamaz demiş. Şimdi bakıyoruz. Sarıdan kaç tane olması lazım? altı. üç, altı. Maviden kaç tane olması lazım? dört. dört. Yeşilden kaç tane olması lazım? altmış dörtten yedi, üç, beş demiş. Olmadı. Bakın doğru cevabı bulduk. Cevap Ceyhan. İnsan figürü çiziminde baş kısmı ölçü birimi olarak kullanılır. İnsan figürünün çizileceği kağıt sekiz eş bölüme ayrılır. Baş kısmının uzunluğu bir bölüme eşit olacak şekilde çizim yapılır. Aşağıda bu teknikle yapılan bir insan figürü görülmektedir. Yukarıda verilen insan figürünün boyu iki üzeri eksi üç metre olduğuna göre baş kısmının uzunluğu kaç metredir diyor. iki üzeri eksi üçün kim olduğunu bulalım. Takla attırsanız bir bölü iki üzeri üç, bir bölü sekizdir. biri sekize bölebilirsiniz gençler veya paydayı on, yüz, bin yapabilirsiniz. sekizi unutmayın, yüz yirmi beş ile çarparsanız bin olur. Ee, yüz yirmi beş kere bir, yüz yirmi beş bin. yüz yirmi beş bölü bin demek sıfır tam binde yüz yirmi beş. Bu ne metre? sıfır tam binde yüz yirmi beş metre. Bu e, insanın sadece boyu. Aslında bundan uğraşmayabilirdi. Bakın bir bölü iki üzeri üç olarak da kalabilirdi. Ya da iki üzeri eksi üç olarak da kalabilirdi. iki üzeri eksi üç olarak kalsın. Daha rahat yapacağız gibi duruyor. Çünkü sekize bölmemiz gerekiyor. Şunu sekize bölmekte zorlanabiliriz. Ama iki üzeri eksi üçü sekize bölmekte zorlanmayız. E, çünkü sekizi iki cinsinden yazabiliriz. iki üzeri üç. sekiz eş parçaya ayrıldığına göre iki üzeri eksi üç yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üstünü çıkartırsanız e, baş kısmının uzunluğunun iki üzeri eksi altı metre olduğunu görürsünüz. Hiç gerek yokmuş. Cevap Bursa. beş tane eş kapak varmış. E, derslerde söylediğim gibi geometrik sorularda yerine yerleştirirseniz rahat görürsünüz. Eşlerse hepsinin kısa kenarına kısa kenarın K'si, uzun kenarına uzun kenarın U'su. Uzun kenarın U'su, kısa kenarın K'si. Bakın uzun kenarına uzun kenarın U'su, kısa kenarına kısa kenarın K'si diye yerleştirirseniz burada kök iki yüz seksen sekizin üç tane kısa kenara bedel olduğunu görürsünüz. Kök iki yüz seksen sekiz dediğiniz sayı on iki kök ikidir. üçe bölerseniz pardon bir kısa kenarın dört karekök iki olduğunu şuralara yerleştirelim, bulduk.
Uzun kenarda bulursak e, bizim peki iki uzun kenarı eşit olmuyormuş şurası yani. Bakın çıkmış karşımızda. Zaten on iki kök iki idi. Burası da on iki kök ikidir. ikiye bölerseniz buradaki her bir uzun kenar altı karekök iki olacaktır. Şu kapaklardan birini alalım, çizelim şuraya. Bu kenar altı kök iki, bu kenar da altı kök iki, bu kenar dört kök iki, dört kök iki, dört, dört daha sekiz, altı daha on dört, altı daha yirmi kök iki olacak. Şıklarda yok. İçeriye al. yirminin karesi dört yüzdür. dört yüz çarpı iki de kök sekiz yüz olacaktır. üç farklı asal çarpanı olanı boyamamızı istiyor. yüz beşin asal çarpanlarına bakalım. üçe bölünür otuz beş, beşe bölünür yedi, yediye bölünür bir. üç farklı var. O zaman bunu boyayacağız. doksan bir e, biliyorsunuz on üçe bölünür, yediye bölünür on üç, on üçe bölünür bir. iki farklı, bunu boyamayacağız. doksan birin gözükmesi lazım. Mesela bu gitti, yüz beşi boyamamız lazımdı. otuzun asal çarpanları evet üç tanedir. iki, üç, beş. Hepimizin bileceği üzere. O zaman otuzun gözükmemesi lazım. B de gitti. otuzu boyaması lazımdı. yüz yirmi sekiz dediğiniz kişi ikinin yedinci kuvvetidir. ikiden başka asal çarpanı yoktur. yüz yirmi sekiz boyamaması lazım. Gözüküyor olması lazım. Boyamamış. altmış altının asal çarpanları iki, üç ve on birdir. altmış altıyı boyayacağız. altmış altının gözükmemesi gerekiyordu. seksen dört işi belirleyecek olan sayı olarak duruyor. Bakın iki, üç, yedi. Şu ikinci ikiyi bir daha saymayın. Dolayısıyla seksen dördü de boyayacağız. Doğru cevap Denizli çocuklar. Aşağıdaki grafikte bir sayının ondalık gösterimi, onun tam sayı kuvvetleriyle çözümlenmesi, yatay eksen onun katsayılarını göstermekte, dikey eksen onun kuvvetlerini göstermektedir demiş. Onun katsayılarından kastettiği çocuklar o basamakta kim var onu kastediyor. Mesela bakın elli altı dediğimiz şu elli altı tam. Birler basamağında altı var, yani on üzeri sıfır. Sıfırın olduğu yerde altının olması lazım. Bakın öyle göstermiş. Ondan sonra onlar basamağında yani birin olduğu yerde beşin olması lazım. Öyle göstermiş. E, yüz otuz beş dediği kişi de şu yüz otuz beşi bir çözümleyelim. on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki. Yani bizim sıfırın olduğu yerde beş olması lazım. Yani beş çarpı on üzeri sıfır olması lazım. O zaman onun kuvveti sıfır iken katsayının beş olması lazım. Öyle göstermiş. sıfır iken beş olması lazım. Öyle göstermiş. sıfır iken beş, burada eyleme yapamadık. Onlar basamağında üç var. Yani on üzeri bir çarpı üç. Yani onun kuvveti bir iken onun katsayısının üç olması lazım. Bakın burada doğru göstermiş. Burada bir iken yapmamış. Bu gitti.
Burada da yapmamış. Bakın bir iken bir göstermiş. Olmadı. Aslında bu soruyu e, analitik geometri öğrendikten sonra yap, sorulsaymış, yani doğrusal denklem daha uygun olurmuş. Neyse, on üzeri ikiler basamağında, yani yüzler basamağında bir var. Yani onun kuvveti iki iken orada bir olması lazım. Bakın bir var. Onun kuvveti iki iken bir olması lazım. Eleyemedik. Burayı bitirdik. Onda birler basamağı altı yüz yirmi sekiz, on üzeri eksi bir. Virgülden sonrasını yazıyorum. on üzeri eksi iki. on üzeri eksi üç, yani altı çarpı on üzeri eksi bir. Onun kuvvetlerinde, yani on üzeri eksi birin çarpıldığı kişinin altı olması lazım. Alakası yok. Bakın burada yapmış mı? Bakıyor, olmuş. Bakın bak. Şurayı sileyim. Yani onun kuvveti şurada bakın eksi bir iken altı işaretlemiş. Onun kuvveti eksi iki iken iki işaretlemiş. Onun kuvveti de eksi üç iken sekize gitmiş. Doğru cevap Bursa. Evet, onuncu soruyu sona bıraktım. Ee, çocuklar burada hani soruda bir eksiklik var dersek orada birisinin kazandığından bahsetmesi lazım. Çünkü birileri kazanacak. Eğer bunun gittiği yolla bunun gittiği yol aynı olursa kimse kazanamaz. Birisi kazanacak. Şimdi bir tekerlek çevresi kadar yol alır. Yani her turu bir çevredir. E, iki pi r derseniz şöyle iki çarpı üç altı, altı çarpı kırk iki yüz kırk santim. Diğeri de iki yüz kırk santim. Yani bunlar her defasında birbirlerine dört yüz seksen yaklaşıyorlar. Ya da iki yüz kırktan gidelim. Bu bir tur iki yüz kırk alsın. Bu bir tur iki yüz kırk gelsin. Ne olmuş oluyor bunlar? Yarışamamış oluyor. Birisi daha hızlı demek ki. E, ikinci tur gittiğinde bu ne olur? dört yüz seksen. Bu da dört yüz seksen. Toplarsanız dokuz yüz altmış. E, iki yüz kırk daha giderse yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi, bin dört yüz kırk. iki yüz kırk daha giderse dokuz yüz altmış, dokuz yüz altmış. E, diyelim ki e, en son bir iki yüz kırk daha gitsin, bin iki yüz. Niye böyle arttırdığımı soracak olursanız şıklara bakıyorum, sayılar daha büyük. E, diyelim ki bu Barış bin iki yüz de şurada bitirmiş olsun. Kaç tur atmış olur? beş tur atmış olur. E, Ali de daha hızlı gelsin. Tabii ki ondan daha hızlı gel ama beş tur atmış olsun. Şurada bitirdiğinde bin iki yüz gitmiş olur. Ama birisinin kazanması lazım. O zaman Ali buraya daha önce geldi. Tur atamadan şuraya geldiğini düşünün. O zaman gideceği yol çapı kadardır. Bakın yolun şurası bin iki yüz bir de çapı eklerseniz seksen. Ali kazanmış olursa. Yani biri bin iki yüz seksen gitmiş olur. Biri bin iki yüz gitmiş olur. Dolayısıyla cevap iki bin dört yüz seksen olacaktır. Güzel bir soruymuş. Birisi tam turunu bitiriyor burada. O burada bitiriyor. Çapı kadar daha yol gidiyor. Bakın şu kadar daha yol gidiyor. Böylece Ali veya bunu yapan Barış da olabilir. Birisi kazanmış oluyor. İkisi de eşit miktarda giderse kazanamaz. Dolayısıyla birisi çapı, çapı kadar daha fazla gitmiş olacak. iki yüz kırkın katlarına, katlarından birine seksen ekledim. Bu kadar.